Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Hoşgeldin, on bir ayın sultanı, hoş geldin ya şehri Ramazan. Birlik ve beraberliğimizi sağlayan yeni bir mübarek Ramazan ayına girmenin mutluluğu ve sevinci içerisindeyiz. Bu vesile ile tüm İslam aleminin Ramazan ayını kutlar, sağlık, mutluluk, huzur ve bereket getirmesini dileriz. Gözlerimiz ışık dolsun, gönüllerimiz iman aşkına boğulsun, avuç içlerimiz dua dolu olsun. Bu mübarek ayda bütün dualar kabul, bütün sadakalar makbul, bütün oruçlar kabul olsun. Ramazan ayınız mübarek olsun. Bütün dualar gül kokar bu ay. İmanı yüksek, ilmi derin olanlar bilir ki Ramazan ayı ayların en makbulüdür. Bu ayı oruçla, namazla ve niyazla geçirmenizi temenni eder Ramazan ayınızı kutlarım. Ramazan mesajları. Ramazan ayının tüm insanlığa barış, huzur ve sağlık getirmesini dilerim. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayı bize sabrın, hoşgörünün ve merhametin önemini hatırlatır. Bu ayın güzelliklerini hep birlikte yaşayalım. Hayırlı Ramazanlar. Ramazan ayı, affın ve bağışlamanın en yüce değerlerini ön plana çıkaran bir aydır. Bu ay ve ruhumuza zarar veren kötü alışkanlıklarımızdan uzak durmak için bir fırsatımız var. İnşallah bu ayda kendimize yeni ve daha sağlıklı bir yaşam tarzı oluşturabiliriz. Ramazan ayınız mübarek olsun. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol. Kadir Karahan ve Berduş T V hayırlı Ramazanlar diler.